Şimdi bu yavrumuzda bakacağımız olay, karabenek var mı? Siz de görüyorsunuz. Odaklayalım. Evet. Karabenek hastalığı yok. Ağzında mantarlaşma diye bir hastalık, herhangi bir belirti yok. Ee, bileziğimiz ayağımızda. Ee, karnımız tok. Yani yavrumuz gerçekten sağlıklı, tüylenmeye başlamış. Ee, on üç on dört gün oldu zannedersem. on üç on dört günlük yavrumuz. Ee, bu acemiliğine geldi. Bir dahaki sefere üstte e, yeni yumurtalar var. Onlar çıktığı zaman bir dahaki sefere bakacağız. Onlar dört yumurta var. İnşallah onların dördü de çıkar. Bunun iki tane